Selamlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün Çorum'dayız. Çorum Meydan. Burası Çorum Meydan mı oluyordu?
Aynen.
Çorum'un meydanındayız tam olarak. Şöyle sizlere göstereyim. Saat dört buçuk beş civarı. Burada bir YouTube projesi çekimimiz vardı. Gelmişken sizlere de vlog tadında Çorum'u gezdireyim dedim. Yanımda bilin bakalım kim var? Sürpriz. Hemen tahmin edin yorumlara. beş saniye veriyorum. beş, dört, <laughs> üç, iki, bir.
Kardeş yanlış anlamadım. Konuşmayayım konuşmayayım diyor.
<laughs> Yanımda Bahadır kardeşim var. Onun da bir YouTube projesi var. Birlikte bir proje yapacağız inşallah. Allah utandırmasın şimdiden. Hayırlı olsunlarınızı da bekliyoruz. Şimdi de Çorum'da karnımız aç ve bir yemek yiyecek bir yer ararken Çorum Belediyesi'nin sosyal tesislerine geldik. Bakalım neler varmış.
Yer bulabileceğiz.
Şöyle bir menüye göz atalım. Türk kahvesi yirmi beş lira. Menemen doksan lira. Kahvaltı tabağı yüz kırk beş lira. Fiyatlar genel olarak uygun. Belediyenin mekanı olduğu için. Şimdi içeriye doğru devam edelim.
Şey
Bu arkamda görmüş olduğunuz sosyal tesiste çok sıra olduğu için giremedik. Daha doğrusu beklemek istemedik.
Şimdi şey
Şimdi nereye gidiyoruz?
Tako'ya gidiyoruz.
Tako'ya gidiyoruz. Tavuk taco. Kardeşim taco Meksika yemeği değil mi? Çorum'a bu vizyon nereden gelmiş?
Üniversite öğrencisiymiş burada.
He, sonra demiş ki Çorum'da takocu açayım.
<laughs> Aynen.
<laughs> Gerçekten mükemmel fikir. Zaten genelde hep bu saatte gençler var, üniversiteli arkadaşlar var.
Karşı. Lezzet durağı. Aynı zamanda burada kütüphane herhalde.
Sence Çorum'da okumuş biri olarak Çorum'un e, üniversite dostu bir şehir olduğunu düşünüyor musun?
Evet abi. Asla.
Neden? Pahalı değil bence ya öyle.
Ucuz ama yapılacak hiçbir şey yok.
He.
Yok işte köyde gibi. Bizim köyde okusan daha iyi. Daha iyi başarı.
Anladım.
Gel gel.
Sosya- sosyal anlamda öğrenci dostu değil ama maddi olarak sence ne düşünüyorsun bu konuda?
Sosyal anlamda sıfır. Maddi yönden ucuz.
Maddi olarak ucuzsa bence öğrenci dostu denilebilir ya. Sosyallik çok umurunuzda değilse eğer, ki ister istemez oluyor sonuçta bir şehirde en az iki yıl vakit geçiriyorsun üniversite okurken.
Ama şey, üniversitede çok dereceli bir üniversite olmadığı için başarıya götürecek bir üniversite değil.
Anladım. Şimdi size burayı da tanıtacağım inşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yiyoruz? Buluyorum hocam. Şunu sormuştum. Çorum'a ilk defa gelen bir öğrenciye ilk yılı, ilk hazırlık yılı veya birinci sınıf şehir dışından buraya okumaya gelen bir öğrenciye ne tavsiye edersin?
Sen te- tecrübeli bir Çorum öğrencisi olarak.
Ya Çorum aslında basit bir şehir. Yani e, gayet açık, her şey ortada.
Hı hı.
Topla, toplu bir şehir yani. Öyle dağınık bir şehir değil. Zaten küçük bir şehir.
Evet.
Ee, yürüyerek eline bir çekirdek alsın yani. Sokakları bir dolanayım desin, her yeri öğrenmiş olur.
Biz bile yani arabayla gelmiyoruz. Hem park sıkıntısı var hem de her yere yürüyerek gidilebiliyor.
Aynen öyle bak. Aynen öyle. Çarşıya yani her yer çarşıya yürüyecek mesafede.
Hı hı.
Ee, ucuz bir memleket.
Evet.
Yurtta kalanlar için de yurdu yeni.
Hı.
üç dört yıllık bir yurt. Önceden o yurt otelmiş. Otelden yurda döndüğü için gayet de iyi bir alan. üç bin yüz elli kişiyi bulunduruyor kapasitesi. Ee, hizmet de güzel. Ben memnundum yurtta kalırken.
Peki şunu da sormak istiyorum. Dün bir istatistik aldık. Çorum Türkiye'de en fazla suç işlenen ilk on il arasındaymış.
Usta şimdi öyle ama
Burası güvenli bir yer değil mi sence?
ya bence öyle değil. Çünkü ben buradaki bütün zararı öğrencilerden gördüm. <laughs> Çorum'un esnafları bal gibi.
Anladım.
Bak iki tane ev sahibim oldu, ikisi de bal gibi. Yani
Biraz dışarıdan gelenler mi burayı bozuyor sence? Öyle öyle bir izlenim var yani.
olabilir ya. Ya gençler evet biraz tehlikeli. Gece iki yüzü var bu Çorum'un. Bir gün gün içindeki yüzü var, bir de gece yüzü var. Ee, gece biraz daha temkinli olmanız lazım bu konuda. Ama onun harici ben bir şey yaşamadım. Esnaflar falan gayet olumlu yani. Öğrenci yanında ya, öğrencinin yanında sıcakkanlılar.
Anladım hocam. Teşekkür ederiz bilgilendirmen için.
Rica ederim efendim. Kalemine beraber geziyorum. Hala çünkü ben de bir öğrenciyim.
<laughs> Çünkü bizim silahımız kalem.
<laughs>
Kardeşim öyle diyeceksin. Anlatabildim mi?
Mehmet abi, kalemimi kırmışlar.
Şunu bir alabilir miyim? Tırnağım olmadığı için alamadım.
Tabii.
Size de hemen bir menü de göstereceğim.
Ben de bir paylaşım yapacağım şimdi.
Sen paylaşımını yap hocam. Tacos yapan bir yer burası. Taco yapıyor. Biz bir Belarus bir de tacos aldık. Bunların tek farkı arasında yani içeri, içeriğinde birinin kremalı bir sos var. Diğerinin ise baharatlı bir sos olduğu. Ee, fiyatları da zaten gösterdim. Diyelim şimdi geldiğimizde tadına baktığımızda videoya devam edelim. Biri, biri baharatlı olan sos, Belarus, biri de diğer olan sos. Diğer olan sos derken kremalı bir sos. Siz de tercih edebilir. Baharat çok seviyorsanız ya da dışarıdan gelen bir öğrenci için özellikle Arabistan, Nijerya falan filan onlar baharatlı sevdiği için bu baharatlı olan onlara daha çok hitap edebilir. Diğeri de biraz daha kremalı olduğu için ağır ama baharat tadı daha az. Yoğurtlu bir sos gibi daha çok daha fresh bir tat veriyor. on üzerinden yedi. Sen ne kaç veriyorsun?
Biraz içindeki patates falan.
Bayat gibi değil mi?
Yani onlar da tam olsa tam olacak.
Aynen. Patates taze değil. Benim de puan kırdığım yerler var.
Onda yedi, onda altı.
Aynen. Yiyelim. Devam eden dakikalarda görüşmek üzere. Burayı da merak edenler varsa dışarıdan böyle görünüyor. Ne yapacağız şimdi? Şöyle bir kahve, çay içecek bir yer arıyoruz. Hava da zaten karardı. Çorum'un akşam hayatıyla <laughs> Çorum'un gece hayatı konusunda fikirleriniz neler?
Bir saatten biter gece.
<laughs> Akşam akşam altı yediden sonra genelde buralarda çok kalabalık olmuyor.
<laughs> Herkes evine gider.
Zaten havanın soğuk olmasının yanında akşam yapılacak çok bir aktivite de olmadığı için insanlar genelde evlerinde vakit geçirmeyi tercih ediyor.
Genelde yani anladınız siz.
Size Çorum'un sokaklarında göstereyim.
Değirmende çalıştırmam lazım.
Sıfır ikinci el cihaz alım satım noktası. Reklam değildir hashtag. <laughs> Genelde burada böyle bir e, ana arter olarak üç mahalle var.
Study.
Yani Çorum'un merkezi üç mahalle üzerine kurulmuş diyebilirim. Benim izlenimlerim kişisel olarak bunlar.
Study ben üniversitenin kafesi gibi.
Şu karşıda gördüğünüz Study Cafe. Öğrencilerin çokça gelip gittiği bir yer imiş. Bahadır Bey'den aldığımız son dakika gelişmeleri bunlar. Belki uğrarsak size şeyde götüreceğim. Burada dünyanın en dar sokağı var.
Bu arada
Böyle bir yere götürüyor Bahadır Bey bizi şimdi. Hadi bakalım. O zaman ben şöyle yere doğru çöküyorum. Şuraya çöküyorum ben.
<laughs> gel lan.
Beni çek.
Hayır lan, buraya oturma lan.
Abi ben buraya oturmak istiyorum ya.
Oturacak ya lan.
Allah Allah. Şöyle rahat rahat yayılacağım ya. Bir sal beni ya. Benim köylülük. <laughs> Bu videoyu paylaşacağım. Benim köylülük. Elimde kalemle geziyorum, kalemle. Ne kadar eğitime, öğretime önem verdiğim bir insan olduğumu buradan anlayın.
Kalem öldürür. O kalem bana umutsuzluk getirir.
Şu attığı sesi bir dinle bakalım. Ya.
He?
Ver, ver. Bakın en son çektiğimiz video. Bu video ileride patlayacak. Anı olarak bırakıyorum. Bu video bu gece bugün çekildi. <laughs> Şöyle yılbaşı süsü. Benim az önce oturduğum yer. Evet, Çorum sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Çünkü Başka yapacak bir şey yok. Bir de burada her yer yürüme mesafesinde.
Benimki şu an kayıt alıyor değil mi benim?
Alıyor tabii tabii.
Sakız çiğnerken biraz absürt çiğnemiş olabilirim.
<coughs> Bu arada kulaklık kullananlara geçmiş olsun o zaman. <laughs> Çorum'u geziyoruz yine. Aynı mahalle, aynı meydan. Biraz dinlendik, çay kahve içtik. Akşam saat on. Öğrencilerden başka kimse dışarıda değil. Ve biz gene yemek yemeye gidiyoruz. Çünkü Çorum'da yapacağımız tek aktivite bir yerlerde yiyip içmek. Başka bir aktivite bulamadık biz.
Esnaf da öyle.
Haydi gidelim. Şimdi nereye götürüyorsun bizi Bahadır Bey? Bizi nereye götürüyorsunuz?
Hiç yemediğin bir şey yiyeceğiz. Tavuk dürüm.
<laughs> Ama bu bildiklerimizden çok farklı diyorlar.
Zaten hep farklı olur.
<laughs>
Hiç kimsenin dürümü hiçbir kimsene benzemez.
Ben, ben bu arada şunu fark, et, fark ettim. Çorum'un bitki örtüsü dönerci.
Kafe. Döner kafe.
Döner ve kafe burada çok. Gideceğimiz yere geldik arkadaşlar ve Bahadır tuvalette mikrofonunu çıkarmayı unuttu. İçeriden gelen sesleri de burada kesmeyeceğim, haberiniz olsun. Ben de kurguda sizle beraber duyacağım. Bakalım nasıl sesler gelecek içeriden. Güzel videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. YouTube'a hala abone olmayanlar var aranızda. Görüyorum. Lütfen şu linke tıklarsanız sevinirim. Sağ ol. Abi bize iki tane mega dürüm menü yapabilir misin?
Mega menü.
Şimdi sana sana bir haberim var. Şimdi sen az önce tuvalete gittin ya. Mikrofon da açık ya. Ben de kayıttaydım ya.
Hı.
Buraları kurguda atmayacağım ya.
<laughs> Atma.
<laughs> Birlikte dinleriz artık.
Sıkıntı ne?
Haberin olsun. Sonra niye benim tuvaletteki kayıtlarımı paylaştın deme. <laughs> iki bin üç yüz otuz altı abone olmuşum bugün. Çok şükür karnımızı doyurduk. Allah'a hamdolsun.
Sen yedin, ben izledim kardeş.
Elhamdülillah. Gerçekten kameradan da öyle görünüyor ha.
Şey, bir menüyü ikiye böldük.
Afiyet olsun. Beğendin mi? Hoş muydu?
<laughs>
Ne kadar beğendin? Az mı çok mu? Ey bay.
Şimdi şöyle, çok iyi.
Sen sosu yoğun olan dönerler konusunda sevdiğini anladığım için altı.
Sosu yoğun değil.
Biz burada otururken altı tane sipariş geldi. Bu da bir berekettir. Ona geçiyorum hemen.
Sosu güzel abi, sosu güzel. Sosu yediriyor.
Sosu beğendin.
Çok iyi. Peki müsaade isteyelim mi?
Kalkalım hadi. Hadi. Bismillah hadi.
Müsaade isteyelim.
Müsaade isterim.
Şey yok. Temas yok abi. Neyle?
Kolonya vereyim abime. Buyur abi.
Benim dolu abi. Sebatlı olacaksın. Sabırlı olacaksın.
Sebat. Tamam, bekliyorum. Daha ne kadar daha ne kadar beklerim?
Beni bağıttırma milletin. Bu ne? Z rapor veriyor abi. Tamam tamam.
Tamam. Hadi gidelim. Hayırlı işler.
Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Şuradan çıksa buradan çıkar, yoksa buradan demek. Var.
Şu ara oraya çıkmıyor mu?
Evet.
Her yer kafe, her yer dönerci. Bu kadar. Çorum. <coughs> Ya şunu videoda yapma ya. Senin yüzünden buraları kesmek zorunda kalacağım.
Hep şey. Buraları koy.
Koyamam abi, saçmalama ya.
Niye?
Ya seninle bir kariyerim var ya. <laughs> Pislik. Bizim evdeki ledlerin aynısı bak. Gördün mü? Biz aldık, herkes bunu almaya başladı. Neyse arkadaşlar, Çorum videomuzun burada yavaş yavaş sonuna geliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hep izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Sonra beni dalga geçiyorlar. Senin hala iki bin <laughs> iki bin üç yüz abonem var.
üç yıldır bu adam iki bin. Yani bir yılda beş yüz abone almış arkadaşlar, lütfen.
Ayıp. Her gün bir abone olsa zaten üç yüz altmış beş tane abone gelmesi lazım.
O zaman istatistiğe göre iyi ya. Tebrik ediyorum, çok iyi.
<laughs> Beni böyle zorbalıyorlar.
Günde iki kişi abone olmuş neredeyse.
Beni böyle zorbalıyorlar arkadaşlar.
Günde bir buçuk kişi.
<laughs> Beni böyle zorbalıyorlar bak. O yüzden neden bunların hepsi? Siz abone olmadığınız için ben bunları çekmek zorunda değilim. Ya abone ol.
Bu adam emek veriyor size.
<laughs> İsmail'le de buradan selamlar. Bilenler bilir.